Çocuklarımıza güveniyoruz. Sadece bazen ebeveynlerin ödediği üniversite harcı gibi şeyler için büyük çocuklara değil, daha küçük çocuklara bile güveniyoruz. Çünkü onların eğitimi ve ulaşımını sağlamak adına bu gerekiyor. Onlar da zamanla gelişen bir vicdana sahip olacakları belli bir yaşa ulaşacaklardır. Çocuklar eğer dersleri ekiyorsa, ödevleri yapmıyorlarsa veya okula dikkatlerini vermiyorlarsa şu konuyu anlamaları gerekir. Bu şekilde sadece okuldan paçayı sıyırmıyorlar ya da sadece ebeveynlerinin onların üzerindeki haklarını yok saymıyorlar. Aileleri onlara bir şey emanet ediyor. Çocuklarımızın eğitimini sağlamak kolay bir şey değil. Eğer size bir şey emanet ediliyorsa bunu iyi bir şekilde kullanmanız lazım. Çocuklar bazen telefon alabilir miyim diye sorarlar. Bu aslında nükleer bir bomba alabilir miyim diye sormak gibi bir şey. Ama bugünlerde çocuklarımıza telefon vermekte bir beis görmüyoruz. Tamam, işte sana telefon, işte sana 5G, al bakalım. Tabii ki sadece helal için kullanacağınız için sorun değil. Biz Müslüman bir aileden geldiğimiz için, çocuklarımızın ismi Muhammed ve Ali gibi isimler olduğu için genetik olarak cep telefonlarıyla yanlış bir şey yapma ihtimalimiz yok. Bu yüzden hiç de sorun değil. Elbette sen diğer çocuklar gibi değilsin evladım. Sana güveniyoruz. Ve böylece telefonları teslim ediyoruz. Ama biz çocuklarımızı bir şeyi almak ve onu hakkını verme ilkesiyle kullanmak konusunda bile eğitmiyoruz. Eğer biri size bir şey emanet ediyorsa, bu kimsenin sizi gözetlemediği zaman bile hala doğru olanı yapacağınızı bildiği anlamına gelir. Ve böyle yapmanızı size emreden de Allah'tır. Allah size emanetleri mutlaka eline vermenizi emrediyor. Gençler, size trafik hakkında, işverenler hakkında, okuldaki çocuklar hakkında konuşmalar yaptım. Ailedeki büyük çocuklara üniversite eğitim ücreti ödeniyor. Ama siz derslerden kaytarıp öğrenci arkadaşlarınızla takılıyorsunuz. Bu şekilde de Allah'ın size verdiği emanete ihanet ediyorsunuz. Allah size bunu vermiş. Üniversite harcını ödemek için, o geliri elde etmek için. Aileniz ter ve gözyaşı döktü. Ama siz gidip masa tenisi oynuyorsunuz. Başka her şeyi yapıyorsunuz. Ama ödevlerinizi yapmıyorsunuz. Eğitiminize kalbinizle, ruhunuzla dört elle sarılmıyorsunuz. Henüz bilmiyorum. Hangi bölümü okuyacağıma karar vermedim. Bu çocuklar 4 yıl üniversiteye gitseler bile ona ileride ne olacaksın diye sorsalar, hala tam karar vermedim derler. Hala karar vermeyi mi bekliyorsunuz? Bu size verilen emanete hıyanettir. Size verilen bir nimet var. O yüzden böyle yapmanız uygun değil. Çünkü bu daha da ileri gidecektir. Bu kısa ayette bunu emreden aslında Allah'tır. Hak edene verilmiş bir emaneti yerine getirmeyi bizden isteyen O'dur. İnsanlar size bir konuda güvendiklerinde doğru olanı yapmak gerekir.
Günlük dilde söyleyecek olursak, size bir konuda güvenildiyse kendinizi ona göre ayarlayacaksınız. Tutup biri sizi yakalamayacak ya da nasıl olsa orada kimse yok diye arkadan iş çevirmeyin. Haberleri yok nasıl olsa. O yüzden sorun olmaz demeyin. Bu aile ilişkilerinde var olan güvenle aynıdır. Bu karı koca arasında var olan güvenle aynıdır. Her şeyin yazılıp çizilmesi gerekmez. Bir koca karısının şundan, bundan ya da ondan hoşlanmayacağını bilir. Ama karım burada değilse sorun değil diyemezsiniz. Halbuki karısı ona güveniyordu. Bunu yapmamalıydı. Aynısı tam tersi için de geçerlidir. Bir kadın bilir ki kocası öğrenirse yaptığı bazı şeylerden hoşlanmaz, memnun olmaz. Bunun ona duyduğu güvene halel getireceğini düşünür. Ama sorun yok. Çünkü koca burada değil. Kimse fotoğraf çekmedi değil mi? Sorun yok. Kimse kaydetmedi değil mi? Sorun yok. Ben o sorumluluktan kaçtım. Hayır, Allah onu kaydediyor. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi emrediyor. Bu Allah'ın bir emridir. Bu sadece bir ilişkinin ihlali olmaz. Aynı zamanda Allah'ın emrinin ihlali anlamına da gelir. Hayatı böyle anlamalıyız. Üzerimizde taşıdığımız her bir emaneti yerine getirememek zaten bir hak ihlalidir. Arap bir şair der ki, eğer bir şeye evet dediysen yapacaksın. Eğer bir şeyi kabul ettiysen yerine getireceksin. Dürüst bir insan bir kez evet dediğinde yükümlüdür. Kur'an'dan yola çıkarak şairin parmak bastığı noktayı bir adım öteye götürüyorum. Bir kere evet dediyseniz Allah size farz kılmıştır. Ama siz ya ben yapamam der gibiyseniz veya yapamıyorsanız o zaman geri dönüp hayır diyeceksiniz. Yapamıyorsanız hayır deyin veya yapamam deyin. Bu konuda dürüst olmalısınız. Bir sahtekar olmaktansa dürüst biri gibi davranın. İşte bu, ümmete yeniden kazandırmamız gereken zihniyettir.
Daha çok video için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.